Ankara günlerdir muhtemel bir sınır ötesi operasyonu konuşuyor. Bugüne kadar Genelkurmay siyasi karar lazım derken hükümet bize gelen resmi bir teklif yok diyordu. Başbakan Erdoğan tartışmaya yeni bir boyut kazandırdı ve Türkiye'deki beş bin teröristle mücadele bitti mi ki Kuzey Irak'taki beş yüz kişiyle uğraşma safahatine gelinecek dedi.
Terörle mücadele konusunda hükümete yöneltilen eleştirilere cevap veren Başbakan Erdoğan, Irak'ın kuzeyine askeri bir operasyon yapılması fikrine temkinli yaklaştı.
Her zaman gelen rakamlar var. Ne deniyor? İşte Kuzey Irak'ta beş yüz tane terörist var. Ne deniyor? İşte Türkiye'de beş bin dağlarda terörist var. E şimdi Türkiye'deki beş bin terörist ile ilgili mücadele bitti mi? Yani bu halledildi mi? Kuzey Irak'taki beş yüz kişiyle uğraşma safahatine gelinecek.
Terörle mücadelenin kararlılıkla sürdürüldüğüne dikkat çeken Erdoğan, kaçınılmaz hale gelmesi durumunda sınır ötesi harekatın yapılacağını vurguladı. Ülkenin seçime gittiğini hatırlatan Başbakan, mecbur kalınmadıkça seçim sürecinin sekteye uğratılmayacağının altını çizdi.
Her şeyi bir defa çok dikkatli değerlendirmemiz lazım. Ve bu işi yani eğer olmazsa olmaz bir noktaya gelmişse bunlar yapılacak olan işler, olmazsa olmaz bir noktaya gelmemişse biz niçin şu seçim sürecimizi sıkıntıya düşürecek bu tür adımları atalım? Şu anda bütün bu terörle ilgili atılan adımlar da şunu biliniz ki demokrasiyi zaafa uğratmak içindir.
Erdoğan, kamuoyunda Başbakanla Genelkurmay Başkanı'nın hiç görüşmüyormuş gibi bir hava oluşturulmaya çalışıldığına da dikkat çekti. Başbakan, gerek Cumhurbaşkanı gerekse Genelkurmay Başkanı ile istişarelerinin düzenli olarak devam ettiğini vurguladı.
Benim en çok üzüldüğüm şey şudur. Yani adeta Başbakan olarak Genelkurmay Başkanımla görüşmüyormuş havasını sürekli uyandırmak. En çok çirkin olan yan bu. Biz telefonla görüşmelerimizi yapıyoruz, yaparız. Bunun yanında bir araya gelmemiz gerektiğinde bir araya geliyoruz.